Bir şey öğrendim. Corazons de Piedras'ı nasıl bulacağımızı biliyorum.
Burası tamam.
Bugün neden görünmedin?
Kusura bakmayın beyler. Birkaç pürüz çıktı da.
Ama yarın pürüz mürüz çıkmaz herhalde, değil mi?
Hayır. Yarın para benden, silahlar sizden.
Öğlen on ikide.
Her saat bana uyar.
Bu senin son şansın oğlum. Yarın da çuvallarsan başkasını bulursun. Tabii bulabilirsen.
Merak etme.
Dur bir dakika. Söylemeyi unuttum. Adamın biri geldi. Senin eski bir arkadaşını tanıyormuş.
Bu arkadaşlar Emil'i tanıdığını söyledi.
Evet. Evet tanırım. Sen tanır mısın?
Evet, yakın arkadaşımdır. Ama bir gün Guatemala'ya gitti. Huala. Onu görmek isterdim ama cezaevine alerjim var.
<laughs> Al benden de o kadar.
Emil'in arkadaşı benim de arkadaşımdır. Bol şans.
Sağ ol, sana da. Hoşça kal.
Tanıyor musun?
Daha önce hiç görmedim. Sizce Lagunalardan mı?
Benim tahminim o. Aylardır bize ulaşmaya çalışıyorlar.
Yarın büyük bir sürprizle karşılaşacaklar. iki, üç, dört, beş bin dolar. Seninle iş yapmak her zaman bir zevk Emil.
Lütfen artık bana kızma.
Şu anda o adamın kim olduğunu düşünmekle meşgulüm.
Sence kim olabilir?
Hiç bilmiyorum. Sorun da bu ya. Sen tanıyor musun?
Aa, biliyorum yalan söyledim Michael. Beni affetmeni beklemiyorum. Sadece anlamaya çalış. Bir daha tekrarlanmayacak.
Buna inanmayı çok isterdim.
İnan.
Umarım Roberto olduğu yerden ayrılmaz.
Tabii ki ayrılmayacak. Neden ayrılsın ki? Beni seviyor.
Buna hiç kuşkum yok.
Peki ne demek istedin?
Angie seni sadece aylardır seviyor. Ama bütün ömrü ailesiyle geçti.
Evet, kimsiniz?
Devon. Merhaba. Dansa mı gidiyorsun?
Nerede o günler? Ne oluyor?
Geçiyordum, uğrayayım dedim.
Evet, ben de tam sirke gidip biraz ip cambazlığı yapacaktım. Söyle, ne var?
Az önce Guatemalalı yetkililerle konuştum.
Peki, çok iyi yapmışsın.
Emil Pevlon önceki gün Torreon hapishanesinden kaçmış. Michael, yarınki işi iptal etmeni istiyorum.
Neden?
Çünkü yardım almış. Biri gardiyanlara para yedirmiş. Stone'lardan biri olabilir.
Ama başka biri de yapmış olabilir.
Bak, Emil Pevlon tam iki yıldır hapishanedeydi Michael. Onun adını kullanmadan bir gün sonra hapisten kaçması sana tuhaf gelmedi mi? Michael, işine bağlılığını takdir ediyorum. Cesaretine hayranım. Ama cenazende yas tutmayı hiç mi hiç istemiyorum.
Peki diğer cenazeler ne olacak? Orta Amerika'daki cenazeler. Onlar ne olacak Devon? Houston'daki masumlar ne olacak?
Her zamanki gibi karar sana ait. Eğer tehlikeye atılmamaya karar verirsen beni ara.
Peki aramayacak olursam?
O zaman konuştuğumuz